Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Saftrik Greg'in Günlüğü Eridik Bittik kitabın kitabının tanıtımına hoş geldiniz arkadaşlar. Kitap arkadaşlar böyle rengi mor mavi karışımı arkadaşlar. Ve arkadaşlar kitabın içeriği içeriği hakkında konuşmak gerekirse arkadaşlar Greg, kar geliyor, kış kış sezonu geliyor ve de ve de sonra kar topu savaşları falan oluyor. Greg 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 ile Rowley de bu kar savaşlarına katılıyorlar ve savaşıyorlar, yani kar topu savaşı oluyor arkadaşlar. İlk önce kitabın boyutu hakkında konuşmak gerekirse arkadaşlar kitap günlük üçün birazcık yarısını ediyor arkadaşlar. Şöyle yapmak gerekirse kitap biraz küçük kitap arkadaşlar. Ancak çok eğlenceli kitap kitap. Ee, ve de ve de arkadaşlar sayfalarında resimli arkadaşlar. İsterseniz bir kitabımızı bir bakalım arkadaşlar. Kitap ilk önce buradan başlıyor. Böyle kar savaşları oluyor. Burada böyle bir resim var arkadaşlar. Büyük bir kaos savaşı olmuş burada. Ee, ve böyle yani kitabın yani son birkaç sayfasına doğru bu kar topu savaşları oluyor. Ee, sonra zaten öncesine Greg ilk önce kar topu savaşı yapanları ilk önce tanıtıyor, tanıtıyor arkadaşlar. Tabii ki de Greg bu kitabın baş kahramanı arkadaşlar. Burada yeni yeni kitap serimiz de bu olacak arkadaşlar. Son, sonra belki diğer kitaplarını da tanıtabilirim arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi burada burada da böyle ilk önce Greg bir tane ülkeyi seçiyor. Malta adındaki bir ülkeyi seçiyor ve ancak ne yazık ki beklediği gibi olmuyor. Yalnız kıyafetler giyiyor. Ve ve de ödevini tamamlayamıyor. Ülke tanıtımı ödevini arkadaşlar. Ee, kitabın bu başlarında oluyor bu. Ve de arkadaşlar kitap böyle bitiyor arkadaşlar. Tekrar bir bak bakalım arkadaşlar. Şöyle. Ee, Greg'in arkadaşı Rowley, o da yanında oluyor Kartopu Savaşı'nda tabii ki de arkadaşlar. Ve de kitabımız on üçüncü seri arkadaşlar. iki bin on dokuzda çıktı. Yazarı Jeff Kinney arkadaşlar. Böyle güzel bir kitap. Küçük olmasına bakmayın, çok maceralı arkadaşlar. Sanki sanki yasamış gibi hissedeceksiniz arkadaşlar. Bir de kitap resimli arkadaşlar. Çok çok resmi var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı hepsini izlemeyi ve videolarıma da like atmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın.